Selamlar sevimli hayatlar. Ben Cemre. Şimdi bugün e, bayağıdır beklediğiniz bir konu üzerine konuşacağız. Daha doğrusu bayağıdır böyle işte revaçta olan, e, türlü türlü dedikoduları çıkan ve sürekli gördüğüm kadarıyla yanlış bilgilendirme yapan, e, yapılan e, bir konu hakkında. E, bunun üzerine konuşacağız ve doğru düzgün gerçekten hiçbir içerik bulamadığım için de geç kalınmış olsa bile çekme kararı aldım bu konuda video. Nedir? E, bayağı dediğim gibi siz de gerçek mi değil mi diye kafayı kırıyordunuz benim gibi. Ben de kırıyordum, araştırdım, ettim. Source iki. Sadece Source iki değil, C S'ye gelecek olan çok büyük bir update. Peki bu update ne zaman gelecek? Gerçekten gelecek mi? Muhabbet nedir? Tam olarak bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi yaklaşık olarak on beş yirmi gün kadar önce Çin'de bir adet e, Valve, Valve direkt doğrudan Valve'ın yapıp yapmadığını bilmiyorum. Valve'ın yapıp yaptığını bilmiyorum ama e, Valve'ın da içinde bulunduğu bir etkinlik düzenlendi. C S G O in iki bin on yedi gibi bir şey. Yani işte C S'nin iki bin on yedideki hali ne olacak, ne bitecek vesaire gibisinden e, Çin'de güzel bir etkinlik düzenlendi. Bir böyle bir nevi konferans vesaire sunum. Burada da sunumdan görseller var zaten. Şimdi bu sunumda C S iki bin on yedide neler olacak ve aynı zamanda C S'de Çin'de neler yapılacak, bunun üzerine bayağı bir muhabbetler var. Burada Çince bir topik var. Hanaçöke'den Takama Takale diyor, böyle çevirmiş. <laughs> Saç. Burada metnin orijinali var. Ee, bu metnin orijinalini ben İngilizce çevirisini buldum. O da burada. Tam olarak birebir İngilizce çevirisi de burada yer almakta. Ee, bu İngilizce çevirisinin üz-, üzerinden yürüyeceğiz. Yani bu zaten direkt sitenin kendi bıraktığı açıklama şeysi. Yani etkinliğin kendi bıraktığı metin bu. Şimdi bu metinde, daha doğrusu bu sunumda anlatılan bazı olaylar var ve bunların arasında işte ufak tefek e, geliştirmelere değiniliyor ve bir kısmı açıklanıyor, bir kısmı açıklanmıyor. Bir kısmı kaynaklar tarafından doğrulanıyor, bir kısmı doğrulanmıyor. Dolayısıyla yani burada kesin olan çok bir şey yok. Bu, bunu öncelikle bu, bu konuda şey yapalım, hemfikir olalım. Yani mesela benim okuduğum herhangi bir kaynakta, e, şuradaki sunumlarda bir sahnede geçiyor sadece. Benim okuduğum herhangi bir kaynakta Source ikiye dair herhangi bir şey yok. Ve e, Valve tarafından da bu onaylanmış bir şey değil, doğrulanmış bir şey değil. Yani developerlar evet biz böyle bir şey yapıyoruz demiyorlar. Ancak olur mu? Olabilir. Çünkü e, Panoramic U I, yani bu e, nasıl diyeyim size, C S'ye girdiğiniz zaman çıkan menü ekranı, ana ekran, giriş ekranı vesaire değişecek. Üzerine e, Source ikiye geçilecek bununla beraber bir de diye bir söylenti var. Ve e, bununla yap. Şimdi burada benim asıl kızdığım olaylardan birisi şu. İnsanlar şöyle paylaşıyor. İşte bakın Panoramic U I'ye geçecek diyor. E, fan yapımı, fan base bir tane görsel alıyorlar ve ekrana veriyorlar. Diyorlar ki işte bulursam ben de koymaya çalışırım. İşte bakın e, C S böyle olacak. Yeni işte menü böyle olacak diyorlar. Şimdi Dota'da yapıldığı gibi. Dota'da biliyorsunuz ki Reborn Update ile beraber Source ikiye geçildi. Ee, çok güzel oldu ama bakın ancak şöyle bir şey var. Source iki için seviniyoruz, evet, güzel, harika ama e, Source iki nedir bu arada, ondan da bahsedeyim hızlıca. O çok birbirine girdi. Üzerine konuşacağım çok şey var bu konuda. Source iki bir grafik motoru, bir görsel motoru. Oyunun yapımlarında kullanılan işte Unreal Engine gibi Source'da bir grafik motoru ve bu Valve'ın kendi kullandığı ve kendi oyunlarında uyguladığı grafik motoru Source. Yani Half-Life'da, Half-Life ikide bilmem ne de gördüğümüz. Half-Life ikide kullanılan sanırım Source iki idi. Yanlış bilmiyorsam. Emin değilim. Ee, neyse. Yani grafik motoru kısaca. Fizik ve grafik motoru. Dünyayı tasarlamasında yardımcı olan developerların bu e, sistem. Şimdi bu sistemin daha iyiye götürülmesinin bize ne gibi faydası, ne gibi eksileri olabilir? Şimdi şöyle ki e, grafik motoru gelişirse tabii ki daha iyi görseller alırız ama alırız ama kafanızda şöyle bir soru işareti var. Ulan daha iyi görseller demek e, zaten optimizasyonu sıkıntı olan, olan bir oyun için, bilgisayar sistemi de iyi olmayan adamlar için daha düşük F P S demek. Aslında değil. Yani neden değil? Çünkü e, görselleri yükseltmek her zaman F P S düşmesine sebep olmak değildir. Source ikinin şöyle bir güzelliği var. İlk başlarda optimizasyonu oturtması zor bir programdır. Yani zor bir sistemdir. E, ama sonralarda genellikle bütün e, Source ikiye geçişlerde bu yaşanmış zaten. Mesela Dota iki dediğim gibi ilk böyle Source ikiye geçtiği zamanlarda e, çok büyük bir performans sıkıntısı yaşatmış kullanıcılarda. Ama bu sadece birkaç ay sürmüş. Bir ay, iki ay sürmüş. Yani o F P S droplar. Bu bir iki ayın üzerine o kadar güzel toparlamışlar ki, o kadar güzel optimizasyon yapmışlar ki, çünkü optimizasyon o kadar uygun bir sistem ki Source iki. Ee, eskiden o dandik grafiklerde aldıkları F P S'ten daha yüksek F P S almaya başlamışlar daha iyi grafiklerde. Yani böyle bir avantajı var. Dolayısıyla aslında o açıdan çok fazla korkmamız gerektirecek bir şey yok. Yani optimizasyonu düzgün yapabilirlerse, ki kendi grafik motorları olduğu için yapabileceklerine inanıyorum. Ee, ve muhtemelen benim düşüncem şu: şu ana kadar bu oyunun optimizasyonu bu kadar güzelleştirilmediyse, bu kadar ileri getirilmediyse, ki fırsatları vardı ellerinde, e, Valve muhtemelen yeni bir grafik motoruna geçeceğiz zaten. Hani şu grafik motorunu hazırlayalım. Ulan hani şunun şurasında bir sene kaldı falan diye olabilir. Bu geçtiğimiz yazdan beri çünkü optimizasyon iyice böyle sapıtmaya başlamıştı biliyorsunuz ki, yeni haritalarla bilmem neyle beraber. Ee, böyle bir durum olma ihtimali yüksek. Yani e, evet, Source ikiye geçiliyor olabilir ama bununla alakalı olarak şu işte ya kesin bakın böyle bir kaynak var diyebileceğim bir şey yok. Telefon şarjdaydı. Neyse. Bu ilke. Source iki muhabbeti ilki. Yani olabilir. Ee, burada tek, tek bir görselde görüyorum ama onun dışında görmüyorum. Ee, burada e, Artificial Intelligence Anti-Cheat üzerine bir muhabbet var. Yani şöyle, ben size kısaca başlıkları özetleyeyim. Geldim, geri geldim. Bu başlıkların üzerine tekrar, yani şu başlıklardan bahsediyordum size. Ee, Artificial Intelligence üzerine, yani geliştirilebilir yapay zeka üzerine e, bir, biliyorsunuz ki bunun zaten bir dedikodusu çıkmıştı yani. Böyle bir şey yapmayı planlıyoruz demişti developerlar Reddit'te yaptıkları bir söyleşide. Ee, Demişlerdi ki biz yapay zeka oluşturmaya çalışıyoruz. Hileleri kendisi tespit etsin ve biz bu salak dertten kurtulalım vesaire demişlerdi. Dolayısıyla burada gördüğümüz başlık o. Yani A I dediğimiz, yani Artificial Intelligence ile alakalı başka bir muhabbet yok zaten. Ee, Source iki nitekim yine aynı şekilde bakalım şuraya Panoramic U I, U I yazıyor. Bakın burada zaten görüyoruz. Ee, şimdi şu, şöyle de bir muhabbet var. Biliyorsunuz ki ben bir operasyon videosu çekmiştim. Acaba yakın zamanda gelecek mi diye ve demiştim ki hani Nisan Mayıs gibi gelebilir diye düşündüğümü belirtmiştim. Nisan Mayıs gibi, Nisan bitti, gelmedi hala. Mayıs'ta gelme ihtimali var mı? Olabilir. Ee, şimdi onun dışındaki büyük diyor action diyor bu yaz olacak diyor. Bunların dışındaki diyor ee, bu yaz olacak diyor ve insanlar bunu o diğer operasyonu e, yormuşlar. Yani diyorlar ki evet, diğer operasyon geliyor. Bir buçuk seneyi doldurmuş olacak ama geldiğinde bu yaz itibariyle, yani Mayıs Haziran gibi büyük ihtimalle, belki Temmuz bilmiyorum, e, geleceğini söylüyorlar. Böyle bir muhabbet var. Şimdi yüz yirmi sekiz tick serverlara geçileceğine dair bir bıdı bıdı var. Şimdi ben tekrar bu şuradan toptan bir okuyayım, oradan tekrar görsellere bakarız zaten. Bunu geç. Ee, ha şimdi şöyle bir muhabbet var. Yeni bir anti-cheat account sistemine geçilecekmiş ama tabii bunlar, bunlar Çin'de yapılacak olanlar. Yani bunların buraya geleceği kesin değil. Kesin değil. Yani Çin'i şey gibi düşünün. P T R serverları olur ya oyunların, Public Test Realm. Ee, nedir bunun olayı P T R'ın? Sana bir patch getirecektir. C S'ye atıyorum. Tamam mı? C S'de de var bu. C S'ye bir patch gelecektir. C S'nin de P T R var dediğim gibi. Ee, bunu önce P T R'e getirir. Bakar orada. Orada P T R'da oynayan oyuncular bunu dener. Test Realm'da oynayan. Orada işte orada normal takılırsınız yani. Hani o şeyi denersiniz. Patch'leri denersiniz. Bakarlar. Patch güzel performans veriyor mu? Uygun mu? İşte update, bıdı bıdılar bilmem ne. Optimizasyonu olmuş mu? Olmamış mı? Vesaire. Olmamışsa tekrar yapılır. Bir daha getirilir. Olmuşsa gerçek serverlara getirilir. Bizim oynadığımız, bizim kullandığımız serverlara getirilir vesaire. Helal abi. Teşekkür ederim. Ne diyordum? Şimdi başka ha. Ee, Artificial Intelligence Anti-Cheat'de dedik, Source iki ve zaten yeni e, giriş ekranından vesaire bahsettik. Arayüzden daha doğrusu. E, aynen arayüz. Next operation will be released in two thousand seventeen. Yani dediğim gibi iki bin on yedi yazında gelme ihtimali yüksek operasyonun. Burada da dediğim gibi bir ekstradan yüz yirmi sekiz tick serverlar. Ee, bunları anlamadım. Yani bunların ne farkı var? Zaten şunu kimse anlamış. Real time match. Olayını çözemedik. Bakıyorum başka bahsedebileceğim bir şey kaldı mı bu konuda? Yok galiba. Burası da İngilizce versiyonu metnini burayı da okumuştum zaten. Bundan da bahsettim size. Yani dediğim gibi e, bu arada Chinese Pro League gibi bir şey geliyormuş bir de. E, C P L. Burada bir yerde yazıyordu aynen şu. China Pro League aynen.
Böyle bir muhabbet var. Ne olacak ne bitecek çok bilmiyorum. Ee, Source iki muhabbeti ne kadar gerçek bilmiyorum ama aslında bakılırsa doğrudan e, böyle buna işaret eden muhabbetler var ama kesinlikle official bir şey yok. Yok abi, yok yani official bir muhabbet yok. İşte Valve getiriyor bu kesin, aa oley be yazın geçiyoruz falan gibi muhabbet yok. Yapmayabilirler, ters köşe yiyebiliriz. Ee, ama dediğim gibi görünen o ki öyle bir muhabbet olma ihtimali yüksek. Ee, Çin'de olan muhabbetler birazcık bizim e, neler göreceğimizin işaretçisi, habercisi olacak. Ee, yeni bir gelişme oldukça ben size haberdar etmeye çalışırım. Bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Benden bugünlük bu kadar. Hayalet kaçar. Bye bye.